Duman tut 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 oğlum tut. Evet, ayı boğan cins ağlıyor. Duman. Aferin lan dumanıma. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Aferin benim dumanıma. Evet. Ayı boğan cins. Paşa ve duman. Evet görüyorsunuz. Bak ayı boğan cins. Köpek 50 kilo. Daha 4 aylık. Benimki 3 aylık kangal. Daha 3 aylığa bile girmedi köpek. Yani 10 Şubat'ta giriyor. 3 aylığa görüyorsunuz.